Merhabalar dostlar. on Haziran iki bin yirmi dört saat onu üç geçe kamu aydınlatma platformuna pay alım satım bildiri gel, bildirimi geldi arkadaşlar. Hissenin neden düştüğü de az çok belli oldu arkadaşlar. Hemen haberi hızlıca okuyalım. Bakın yedi Haziran'da arkadaşlar hisse, daha doğrusu altı Haziran'da hisse beş lira kırk üç kuruşken arkadaşlar yedi Haziran'da beş lira yirmi dokuz kuruşa kadar düşüp beş lira otuz kuruşta kapandı. Eksi ikinin üzerine arkadaşlar bir kapanış sergiledi. Peki baktığımızdan haber ne diyor? yedi Haziran iki bin yirmi dört tarihinde Zorlu Elektrik Enerji, pardon Zorlu Enerji Elektrik Üretim A Ş payla ilgili olarak Borsa İstanbul'da beş lira otuz ve beş lira otuz altı T L fiyat aralığından toplam beş milyon T L nominal değer tutar, tutarlı satış arkadaşlar ki bu beş milyon adet anlamına geliyor, onu söyleyeyim. Nominal tutarı görünce aklınıza adet gelsin arkadaşlar. Satış işlemi tarafımca gerçekleşmiştir. Bu işlemle birlikte Zorlu Elektrik Enerji, elektrik, Zorlu Enerji Elektrik Üretim A Ş'deki sermayesindeki payım yüzde sıfıra gerilemiştir diyor arkadaşlar. Diyen kim? İbrahim Sinan Alp. Adamın daha önce arkadaşlar baktığımız zaman beş milyon adet hissesi varmış ve şirketin sıfır nokta sıfır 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 birini oluştururken şu anda sıfır nokta sıfır hiçbir şey kalmamış ve hisseyi de arkadaşlar aşağı ciddi anlamda bastırmış. Hayırlısı bakalım, inşallah düzelir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.